Arkadaşlar merhaba. Bugün Red Dead Online oynayacağız. Ee, arkadaşlarımın ısrarı üzerine dayanamadım, aldım oyunu. Normalde dediler hani mekanikleri birebir G T A gibi olmasa da benziyor. Hani maksat ambiyansı güzel, osu güzel, busu güzel. Şimdi oyunumuza başlayacağız. Karakter oluşturacağız. Bir saniye. Evet, başlıyoruz. Trailerını da bir izleyelim bakalım. Neymiş trailerı? Amanın, gemimiz batıyor. Aslanım Rockstar ya.
So, what next?
Well, next I guess we're gonna get shot.
Single player'ın trailerını izliyorsun.
We've been on the run since Blackwater.
Evet, ben de onu diyecektim. O single player'daki adam var orada.
We barely escaped with our lives in Saint Denis.
Keşke single'ını da alsaydım ben.
Bounty hunters.
Çok güzel oyun çünkü.
Ya altmış euro açıkçası vermek istemedim.
Yine
Bu
altmış bira parası ya.
ya altı kasa bira parası Hollanda'da.
Can we trust you?
Ama sonuna kadar değer.
Ama şey sadece online'ı bir, bir tane bira kasa, bir kasa bira parası.
You have any choice.
If this is a tropical paradise, far it ain't up to much.
altmış euro da çokmuş gerçekten ya.
Çok mu?
Burada olsa bin sekiz yüz kaç, kaç para olacak abi? altmış euro. Artık hesap yapamıyorum. Neyse siktim yayını, pardon.
<laughs> Sorun değil. Zaten trailer'ı da beğenmedim. Benimle bir alakası yokmuş.
E'ye bas. Online tabına geç.
Ee, tamam.
E, t t t.
Tamam. Çizimler ciciş. Ben bunda
Zenci de açabilirsin ha. Bak zenci roleplay yapabilirsin. Irkçı zenci.
ırkçı zenci. Irkçı zenci mi var ya?
Irkçı yani şey işte, hayır. Hani bana ırkçılık mı yapıyorsun muhabbeti. Yok soda moda kalmadı.
Ha. Ya ben şey düşünüyorum ya. Şimdi bunda her oyunda biliyorsun ben kadın karakter oynuyorum. Hatta Ready or Not'ta bile kadın polis modunu falan indirmiştim.
Evet, o yüzden oynayamamıştık.
<laughs> Yok, onu toparladık daha sonra, düzelttik onu da. Şimdi ben düşünüyorum ki bunda erkek karakter açayım. Ama bak ben neden kadın karakter oynamak istiyorum biliyor musun? Benim mantığım şu. Aga şimdi G T A oynuyoruz. İtlik, serserilik, uğursuzluk, ne bileyim her türlü pis iş yapıyoruz. Ya da işte ben ne bileyim Conan Exiles oynuyorum. İşte orada kadın karakter yapıyorum. Niye şimdi mesela G T A'daki yapılan bütün pis işleri, mafyatik işleri neden sadece erkekler yapıyor? Yani kadınlar niye yapmasın? Kadınlar çok mu sütten çıkmış ak kaşık? Hani diyorlar ya işte eşitlik, zartlık, zurtluk muhabbeti. Ben de onu diyorum o zaman. Eşitsek kadın da silah kullanır. Kadın da adamı öldürebilir.
O yüzden ben G T A'da kadın karakter yaptım. Aynı şekilde Conan Exiles'ta mesela antik çağlarda e, şeylere göre bu eski yazıtlara gittiğin zaman mesela ta bu Sümerlerden öncesine, İskitlerden öncesine bu hani Saka Türkleri falan varken bile, yani rivayete göre tabii bunu ben ispatlayamam. Ama şey diyorlar hani e, bir dönem kadınlar dünyaya hakimmiş. Yani şu anki Araplardaki kadın neyse erkekler o dönemde öyleymiş.
Evet, ben de duydum onu.
He.
Sonra do, tabii şey çocuğun nasıl olduğunu falan bilmedikleri için öyle bir muhabbet vardı hani.
He.
Bir de asker basıyor. Hani town center gözüyle bakılıyordu kadına.
<laughs> Aynen.
Peasant basıyordun ondan basıyordun çocukları kırk tane elli tane çocuk bas.
<laughs> E yani o
Sonra çiftçi. Sonra seyis.
Here they are.
<laughs> Yol.
Tell the marshal this ain't how we do things here.
yani o konuda ben devamlı kadın karakter seviyorum.
But I'll oblige him this once.
Bir de mesela G T A'da tam böyle fiziğini yapamıyorsun ama
All right. Let's see what we got.
benim kadın karakteri biliyorsun G T A'da. Biraz böyle seksi yani.
Aha.
Evet, bu neymiş? Choose karakter.
One of you.
Kadın mı erkek mi?
Ya
Kadının kadınların bu arada makyajları bayağı güzel, haberin olsun.
ya dur aklımı çelme ya. Calamity Jane
<laughs> Bir de
Come on.
yapmayacağım ben.
sonradan cinsiyet değiştiremiyorsun bir de.
Ya biliyorum o Rockstar'ın laneti. Ya mesela G T A'da değiştirebiliyorsun ama her şeyini kaybediyorsun. Yani yeni account açmışsın gibi.
It's got to be one of you.
Evet, karakter sildiriyor.
Bir şey diyeceğim. Bak biz şu an bir soru soracağım sana. Bu soru R D R'deki karakteri belirleyecek.
Hı hı.
<sighs> Don't try me now.
Hadi bakalım.
Göğüslerini ayarlayabiliyor musun?
Abi bilmiyorum. Bana bir saniye ver.
Who's it gonna be?
Bir Google'lasana onu.
Evet. You can now change your character's body type. Bakıyoruz. Doğru mu?
Bir de e, hitbox'u biraz daha küçük sanki kadın karakterin.
Çok, çok da önemli değil ya. Genelde kafana nişan alıyorlar.
Ha, tutturuyorlar yani. Öyle mi?
<laughs> Tuttururlar. Bir de Dead Eye diye bir skill var. Ona bastığında cross'u geçirdiğin yerde X yapıyor.
Hmm.
Ateş ettiğinde oraya otomatik atıyor.
Oh.
on iki mermi on ikisini birden birinin kafasından geçiriyorum böyle. Hep söylüyor abi.
Öf.
Karakter create'e bakıyorum hala.
Yani bu oyun bir de bin dokuz yüzlerin başında geçiyordu değil mi?
bin sekiz yüz doksan.
Ha, bin sekiz yüz doksan pardon.
Abi yapabiliyorsun diyen bir kişi var sadece. Reddit'te iki bin yirmi bir. Hatta kadın karakterinin şey S S'ini atıyorum sana.
Tamam.
Kendi karakterini koymuş.
Bakıyorum.
Büstiyer varmış lan.
Bakıyorum şimdi gelsin. Ha, gelmemiş.
Ee, G'ye attım. Buradaki G'ye.
Evet, Discord'da attın değil mi?
Aha, Discord geyik.
Bakıyorum bir saniye. Aha bu G T A'da da var. Aga çok şey yapmış ya, lanet olsun. Şimdi ben o kadar konuştum, erkek karakter yapacağım dedim ama sanırım yine kadın karakter yapacağım.
Dur bir dakika. Bir, bir şeye daha bakayım. Karar vermene yardımcı olur. Ee, kadın veya erkeklerde ne kadar fazla şey ne derler? Yani ah, konuşamıyorum bugün.
Hitbox.
Kıyafet sayısı ya.
Ha, kıyafet.
Kıyafet sayısı.
Ha.
Yani erkekte mi daha çok var, kadında mı var?
Erkekte sanırım daha çok kombinasyon yapabiliyorsun.
Clothing for female'a bakıyoruz. Reddit iki bin on dokuz. Hmm. Bir eleman sıkıntı çekmiş. Erkek için olan kıyafetler çok daha güzel lan demiş.
Hı.
Ben niye alamıyorum demiş.
Ha bu kadın karakter yapmış.
Limitlenmiş hissediyorum.
Ha kadın karakter yapmış, hayıflanıyor.
Evet. Evet. Ma- Male karakterlerin cool kıyafetlerinden niye alamıyorum ulan diye delirmiş.
E tamam o zaman ben
<laughs> G T A Online'la beraber Rockstar knows l- şey little about clothing for women demiş. Kadın kıyafetinden anlamaz diyor Rockstar için.
<laughs> Doğru söylüyor.
Harbiden ama ya çok kötü kıya- şeyler. O- Giyebileceğin şeyler.
O, o zaman ben er- erkek karakter yapıyorum kardeş.
Erkek, sağ ol erkek.
Ben Vahşi Batı'da da erkek olalım yani.
Well, let's get you in there then.
<laughs> Mesela bari.
<laughs> Aynen aklıma geldi o.
Evet, Arthur geldi aklıma benim de şimdi.
Anam bu ne çirkin.
I'm gonna need your details.
Fark etmiyor yani kadın da olsan erkek de olsan. Bahsettiğim isim bu işte. Enter name kısmı. Bunu bir daha görmeyeceksin.
E tamam.
Ayarlara bakmadan.
E tamam, buna belli zaten ne yapacağım ama bunu yapacağım.
Ee, bu
You aren't going anywhere, and neither am I.
Görünüm. Devam.
devam mı? Ha tık. Ha, tamam.
Baskı ha. Tabii.
Ha skin tone atletik.
Yaşını maşını da seçeceksin. Şimdiden haberin olsun.
Ha abi.
Ee, böyle şişman kilolu yaparsan H P'n artıyor ama staminan düşüyor.
The time to get this right.
Ve oyun içinde yediğin yemeğine göre e, kilo kaybı kaybı e, kaybetmene veya şişmanlamana göre de statların oynuyor.
Yok ben. Hmm.
Benim bir arkadaş oynuyordu
Acaba
From what I
işte,
hı hı.
hear, you ain't leaving us anytime soon.
aşırı şişman artık. En büyüğü bir de üstüne öküz gibi yemek yedi falan, kilo aldı.
Hı.
Dövemediği adam yoktu abi kavgada.
<laughs>
Hayvan gibi cüsseliydi çünkü. Hatta bandoliye var ya, şu mermi şeyi kemeri
Evet.
We're gonna need a
önünden geçiyor çapraz.
Evet.
O göbeğin içine giriyordu.
fair record.
<laughs> O kadar büyüktü göbek.
Ya bak, bu skinny, bunu geç. Atletik, average, heavy. Bak şu brownie benim ha.
Tell me everything except that you're innocent.
Tamam, brownie yap o zaman.
I find that hard to believe.
<laughs> Ama o da işte bayağı tosun gözüküyor dediğin gibi. Tamam da brownie olsun. Ee, surat.
Quite a record we'll have on you.
Ana bu ne ya? Şey yok mu? G T A'daki gibi ana baba yok.
Heritage şey.
Ha değil mi? Vahşi Batı'da ne anası ne babası. Hepsi
Heritage zaten. Heritage şey. Ne derler?
gen.
Soy ağacın gibi bir şey.
Soya.
You're lucky you were caught, you know.
Soy ağacını seçiyorsun.
The way the town feels about what happened, you were likely to be shot.
Eyo.
Sana söyleyeyim, yarım saatim var burada.
It's a process, all right, but a
Yarım saat
Sorun değil ya.
necessary.
karar vereceksin.
Sorun değil. Bu peki tip değişiyor mu yaşlandıkça?
Tabii.
Aa değişiyor ya. Ya karışmaya başladı.
How you doing with that?
Sen kaç yaşındasın bu oyunda?
Hiçbir fikrim yok.
Kaç olabiliyoruz en az?
Girip bakayım ya.
En az on sekiz oluyoruz da bu hiç on sekize benzemiyor ama neyse.
Dur.
Peki bir şey diyeceğim. Yaşın bir önemi var mı? Oyun içerisindeki saatine göre yıl mı ilerliyor?
Okay, then.
Yok abi. Na- nasıl bir yani kafandaki kovboy ya da suçlu da, da ne yapacaksan karakterinin yaşını sen kendin seç. Hani ihtiyar eşşoğlu eşeğin teki de olabilirsin.
Bunlar
altmış yaşında milleti vuran.
ya bunlar zaten fazla yaşamaz.
Yep.
otuz iyidir.
otuz işte. Tamam.
Göz rengimiz ne olsun? Benim göz rengim var mı lan burada? Bu galiba. Pek belli olmuyor ama olsun.
Yalnız güneşten yüzünü, boynunun ağzına sıçılmış derinin haline bak.
Kaş. Hey ya. Çok tıraş olmaktan sanki. <laughs> Aga hiç kaş yok mu? Ben kaşsızım.
Ee, maalesef o devirde öyle bir <laughs> hastalık yoktu.
Değil mi? Herkes gamsız.
Ya da neyse senin kondisyonun çok bilmiyorum. Ama eski fotoğrafını gördüm.
<laughs>
Yenisini de gördüm.
Öf lan bu tip yapma ekranı amma garipmiş. Yani millet neler neler yapıyor. Burnu.
Şey yapan vardı bir tane. Adam Arnold Schwarzenegger'i yapmış.
Abo.
<laughs> Bayağı da güzel yapmış.
Nasıl uğraşmış onu ya.
Evet. Bir kampıma gideyim.
Fazla seçenek yok ama. Allah senin dişlerine bak. Pislik.
Ay çok güzel dişler var oğlum. Dişi olmayan dişler var hatta. Olmayan diş.
Aa, sıfır.
Dişsiz yapıyorsun karakteri.
Sıfır diş. Tek diş, iki diş, üç diş. Lan yok mu şunun düzgün bir diş? Aç bakayım ağzını hayvan herif. Bu güzel. Aç ağzını bakayım. Tamam iyi yeter. Ah be yüzü gözü açılsın şöyle neymiş be. Ah kel tamam saçta varmış bari iyi. Saçta tutturduk.
<laughs> Ben bir kere karakteri kel yapayım dedim abi.
Ha.
Hep şapka takmaktan kafam bembeyaz kalmış. <laughs> Gibi duruyor kafam.
E? <laughs> Öyle bir şey mi var? Efekt mi var öyle?
Var. Var.
Aa. Hacı bu biraz bana benzedi sanki. Yani bir de kaşlar sorun ediyor. Şu yara izlerini silemiyoruz sanırım. Buna yapacak bir şey yok.
Sen gelene kadar ben ne yapayım biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Avlanayım. Cebine para sokayım. Para vereyim sana.
Tamam dostum.
Çünkü ilk başta çok sık canın sıkılacak. Parasızlıktan, silahsızlıktan.
Lifestyle. Bu neymiş?
Tamam doluymuş ya.
Ha deri deri ayarlama deri ayarlama varmış ya.
Ağzına kadar dolu kamp. Hı?
Deri.
Var mıymış?
Ama çok seçenek yok onda da. O yaralar silinmiyor bir türlü. Aa. Ha sunburn evet. Istakoz gibi olmuş.
Bir de şu aralar çok salak bug'lar var.
Ha, onu da geç. Heh be, sildim öyle şükür. Varmış öyle bir seçenek. Çok üzüldüm ya.
Neyi sildin? Kaşları mı?
Yo yo, şu yara bere vardı ya ağzımda yüzümde. Güneş yanığı gibi.
Ha,
Onları sildim şöyle. Ha, eli yüzü düzgün olsun. Aa, skar varmış bak, skar eklerim. Abi çok çirkin. Karpuz gibi patlamış.
kar deyince.
Yara izi.
Hmm. Bob Serdar geçen gün şey dün Airsoft benim tabanca ile ilgili video izliyordum. Hangi pellet alınır ne yapılır diye.
Ha.
Kaç gramlık var. Şey gördüm herifin.
Ha.
Abi el bombası şeklinde şey doldurucu. Green gas doldurucu. Aşık oldum oğlum.
<laughs>
Aşık oldum, onu alacağım. A- Altını açıyorsun, şey var.
Aa.
Çakmak doldurma şeyi gibi. Benim green gas aldım ben. Şarjöre dolduruyorum gazı.
Evet.
El bombası şeklinde gaz doldurucu var. Çok güzel. Ve refillable, doldurabilirsin yeniden gazı içine.
E, e, süpermiş. Hacım bak şimdi karakteri benim üç aşağı beş yukarı oldu. Azıcık beni andırıyor değil mi?
Bakayım.
Şu gözler hariç bak.
Güzel güzel. Olmuş.
Gözleri görme. Tosunluk mosunluk aynı ben abi. Sevdim bunu. Şey gibi değil. G T A gibi değil. Şimdi bir rotate yapayım bakayım mı? Oğlum vallahi bana benziyor lan. İyi, sevdim. Göz olmamış ama olsun, yapacak bir şey yok, ona uğraşamayacağım. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Randomize değil. Ee, nasıl sonlandıracağız bunu? Atilla?
Ha, efendim.
Nasıl sonlandıracağız şimdi bunu?
Karakteri yaratmayın. Yaratmayı mı?
Ha?
Bilmem. Back de bakayım.
Anam zenci olduk. Lan. Neredeydi o ya? Ha.
Back de. Geri gelen geri.
Bir saniye, zenci olduk.
Bir daha.
Ha.
Hı.
Back. Ha tamam, pardon. Bu öyleymiş.
Islık sesini ayarla. At çağırırken ki.
Ee?
Enter'a basınca çalıyor ıslığı. Pitch şeyi. İnceliği, kalınlığı. Clarity tam olarak ne bilmiyorum. Exit. Ha, denize yazıyordum.
Deniz müsait değilmiş, ben yazdım.
Biliyorum. Şey satış yapacağım da satışa on dakika gelebilir mi diye soracağım. Para kazansın çocuk da.
O müsait değil ama bana söylediği kadarıyla evde değil.
Bu güzel ya. Kulağa nasıl geliyor? İyi geliyor bence. Hah, attırı bıttırı. Buna kaç pointim var? Hangisine vermem lazım? Detaya mı vereyim en çok? Bu daha sonradan geliştirilebilen bir şey mi?
Bakayım.
Health, Health Stamina, Dead Eye.
Bunlar de şey gelişiyor gelişiyor. Health balık tutarak gelişiyor, dövüşerek gelişiyor. Stamina koştuğunda koştukça gelişiyor.
Ha.
Dead Eye'da kullandıkça gelişiyordu galiba.
Ben şimdi hangisine vermem lazım? iki puanı. Detaya vereyim ben. Öbürünü neye vereyim? Health. Ha, bitti zaten. Onaylıyorum.
Güzel oldu.
Ya bana benzedi lan azıcık. Şu yara izini de hep böyle olsun istemiştim kafamda zaten.
Az biraz göbek lazım ama.
Var var göbeği var.
Daha ne göbek oğlum.
Yandan göstersene. Q'ya E'ye bas. Heh.
Bakalım. Tosun yaptık işte.
<laughs>
Bak götü de benimki gibi dümdüz.
Omuzlara bak aslan parçası ya.
İzbandut gibi.
Hamal ya.
İşte aynı ben. Onaylıyorum.
<laughs> Onaylı.
Şu an sizin sizin parmaklarınızla enter tuşunda hayal ediyorum.
Onaylar.
üç, iki, bir. Hadi bakalım Vahşi Batı'ya hayırlı uğurlu olsun.
Hadi ben de bas.
Well, then you need your portrait took. Bring your hands up onto your chest.
Asiktir. Böyle mi çekiyorlarmış resmi eskiden? Aynayla. Oğlum çok yaratıcı lan.
Hı. Arkadan görünüşünü de göstermek için herhalde.
Eee. Ya işte profil resmi bir yandan bir yönden. Aynen.
<laughs> Ö- Önlü arkalı fotoğraf
Çok iyi ya.
Welcome.
çeken adam geldi aklıma.
<laughs> E bu gene bana intro diye. Skipliyorum ben bunu. Gene
İzle ya. İlk gidiyorsun bir daha görmeyeceksin. Ben hatırlamıyorum bile ben de izleyeceğim.
ha şey e, hikaye modunu göstermeyecek değil mi?
Hayır abi.
Ha tamam.
Online'dasın şu an.
Tamam o zaman.
Story Mission'ların introduction'ı bunlar. Sto- Multiplayer Story Mission.
Anladım.
Multiplayer'ın üç tane hikayesi var. iki tanesi normal honorable'ken üçüncüsü için şerefsizsin teki olman lazım. Bir de şey yani maksimum dishonor e, quest'leri var. Birkaç tane.
Aga, Vahşi Batı'da olduğumuz için şerefsizlik serbest gibi yine geliyor ama yani onu zamanla keşfedeceğiz.
Serbest serbest.
Bir de sen dedin ya o stamina dövüşerek gelişiyor falan filan diye. Onlar da kendi aramızda Deniz sen ben döveriz. Bir de birkaç arkadaş daha var bizim. Yahya'da da var bu.
Aa güzel. Ulan hindi ezdim yanlışlıkla ya, önüme çıktı.
Ha. Buraya cezaevi gibi bir yerdeyiz.
Jackson! Officer Jackson, move those prisoners! Officer Benton!
İzliyoruz.
Kitchens ain't staff! Officer Townsend, those rocks ain't gonna break themselves.
Ha Dalton'la.
Hmm.
What are you standing there for? Get moving. What are you looking at? Go on, get moving. You, you, you with the hammer, and you, you'll do.
Hı. Ha, aha işte ben.
We need to perform a work detail out near Blackwater. Come on, get in.
Karakterin kıyak oldu ha.
Hayır aynı bana benziyor diyorum ya, hoşuma gitti.
Open the gate.
Kaş hariç yani biraz daha e, değiştirebilirse aynı birebir kendim yapıyor.
Come on, Milliken.
Aslında bir, şey- bir şey duydum. Oyunun birinde diyor ki kendi fotoğrafını yüklüyormuşsun. Senin tipine en yakını yapılması için bir çalışıyormuş. Hangi oyunda o ya? Bir
Allah N B A'lerde FIFA'larda var söyleyeyim.
ha ha tamam o oyunda tamam hatırladım. Ya İşte oynamadığım için aklımda değildi o.
Yani benim arkadaşların o kadar güzel yaptı ki program, inanamazsın.
I tell you what, old Jameson is a wretched
Hani
Ya,
sour bastard, no mistake.
arkadaşım oynuyor ya bildiğin takımda N B A.
ya işte bu tür oyunlara dahil olsa
You lot stay calm in there. Aren't saying nothing. Well, you are now.
Bir de
insanları daha çok çekiyor.
Shut up.
senin suratında çok iyi çalışıyor o çünkü sende k- sakal bıyık yok.
You know, my wife has acquired ideas
Kaş yok, hiçbir şey yok.
Yok yani yok.
significantly above her station.
Benim arkadaş bıyığını kesmek zorunda kaldı şey yapmak için, bilgisayar tanısın diye oyun şeyi.
She's been reading too many goddamn books.
Suratını göremiyordu bıyığı yüzünden.
Personally, I'm against education. Of women, I mean.
Ben de hiç göremez o zaman.
And men, I guess. Unnecessary.
<laughs> Sizi gidi kıllı ikinci sınıf insanlar.
Doesn't add much to the world. Education.
Niye lan, kıllar beni koruyor.
Ne, ne işe yarıyor?
Kaşlar ne işe yarıyor biliyor musun?
Ter damlamasın diye.
E, Al... Evet Erdem.
Good day, gentlemen.
Kirpik toz kaçmasın. Kirpik var mı sende?
Oh. Don't do anything stupid.
Hiçbir şey yok bende.
Nobody gets shot.
Burnumun içinde, kulağımın içinde.
Act like fools, and the pair of you will be dead within a minute.
Hiçbir yerimde kıl yok.
Bal dök yala.
Now, what are your names?
Ah, evet. O kadar da değil lan.
Jenkins and Milliken.
En azından senin için geçerli değil o.
Well, Mister Jenkins and Mister Milliken,
<laughs> Yok
İ-
throw your guns to the ground and get on
istemem ben zaten.
İğrendim şimdi.
down here.
İy.
Yok benim benim için değil.
That's it. Very glad to meet you. It's not worth being rash.
Evet, çağrımız
Boys get paid a salary.
Şunları yayından çıkarsana.
sorun değil.
You get that salary whether these people escape or not. Your wives presumably want you alive.
yetmiş iki milyon insan, ne gerçi artık seksen altı milyon oldu. seksen altı milyon insan izleyecek bunları.
Let them out. Now, please. Okay. Okay.
Aga bu nasıl asker bunlar bu kadar pes ediyorlar ya.
You all run away.
Oğlum dört tane adam için, dört tane suçlu için niye öylesin ki?
Aside from you. Try to stay out of trouble.
Allah bırakayım.
This is a stroke of good fortune for all of you.
Bana ne?
Use it.
Silah tuttular.
Now, Mister Jenkins and Mister Milliken, be so kind as to uh, quickly run
Ben de izin verdim.
Şu adam çok kral bir adama benziyor yalnız.
away before somebody gets shot entirely unnecessarily.
O iyi adam ya. Bize iş öğretecek işte.
Go on, don't look back.
Ha.
Mister Went, I believe it was fifty dollars we agreed on.
It was.
Here's fifty each.
Each.
Yes. Now get out of here, both of you. My employer and I appreciate your professionalism.
Allah Allah.
All we did was stand there and look tough.
Öyle mi?
And you did it fantastically well. Good day, gentlemen.
İyiymiş.
Now, sir, how about you pick up these guns and we move out?
İşler böyle ilerliyor demek burada.
My mistress is waiting for us.
Aha, silahımız var.
Galiba Cattleman'la Varmint verdi sana.
Aha, aha Sam Hauser, Dan Houser adamım benim.
And you better get on this horse.
Şöyle bir inceleme yapıyorum.
I'll wait on you.
Bakıyorum.
I've waited some time already, but there is some urgency.
Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda e, Stranger'ımızı takip edeceğiz. Görüşmek üzere. Bir şey söylemek istiyorsunuz mu?
Yo. Follow the
İyi, tamam.
Takip edin, beğenin.
Stranger.
Evet.
Beğenin, takip edin. Evet, bir de o var.
Haydi
Just as
Yo dedim pardon
görüşürüz.
soon as you can, we'll go.
yani.